on iki Ağustos iki bin yirmi beş Salı, Vahdettin İnce, Star Gazetesi. Diyar-ı Rum'da Şafii olmak caiz değildir. Bir yerde okumuştum. Şeyhü'l İslam Ebusuud Efendi, Diyar-ı Rum'da teşeffu caiz değildir. Rum diyarında Türkiye'nin batısı Şafilik caiz değildir demiş. Duhok'un Amidiye bölgesinden gelip Çorum'a yerleşmiş, Peçevi tarihine göre Kürt, muhtemelen Şafii bir aileden gelmiş ve Osmanlı'nın Şeyhülislamlık makamına yükselmiş bir alim nasıl olur da böyle bir fetva verir diye hayretler içinde kalmıştım. Söke'deki Şafii Kürtlerin durumunu gözlemleyince büyük alime hak verdim. Büyük alimlerin fetva verirken fıkhın yanında sosyolojiyi de dikkate aldıklarını anlamıştım. Çünkü her bölgenin bir ruhu var ve o ruhu dikkate almak bir arada yaşamanın vazgeçilmez bir kuralıdır. Kuşkusuz bir yere dışarıdan gelenler bir süre geldikleri yerin ruhunu, geleneklerini, kültürünü yaşatmaya çalışırlar. Ama bu zaman içinde yavaşlar, zayıflar, sonunda geçmişte kalmış bir hatıradan ibaret kalır. Direnç gösterilmesi durumunda ise çatışma kaçınılmaz olur. Sonunda kaybedenler de sonradan gelenler olur. Ege'nin genel olarak nasıl bir kültürel ve geleneksel özelliğe sahip olduğunu, yani ruhunu biliyorsunuz, Söke'nin de. Pazar günkü yazımızda sözünü ettiğim ilk ziyaretimde amcamla Söke çarşısında dolaşıyorduk. Namaz vakti gelince genç, heyecanlı bir imam hatipli olarak camiyi sormuştum amcama. Birlikte namaza gittiğimizde bizim oralardan göç edenlerin yoğunluğu dikkatimi çekmişti. Şimdilerde İstanbul camilerindeki Suriyeli cemaat yoğunluğu gibi. Amcam ilk geldiğimizde camiler çok tenhaydı, cemaat yok gibiydi dedi. Hakikaten Muş'tan, Van'dan, Ağrı'dan, özellikle medreseler, şeyhler diyarı Bitlis'ten gelenler tıpkı memlekette olduğu gibi son derece dindardılar. Ancak ufaktan ufağa camilerdeki uygulamalara dair şikayetler de duyuyordum. Çoğunluğu Şafii mezhebinden olan hemşehrilerimiz, cemaat namazlarında imamın arkasında Fatiha okuyamamaktan, imamın Fatiha'yı besmelesiz okumasından, sonunda da veleddallin yerine veleddallin demesinden şikayet ediyor ve bunun namazlarını bozduğunu düşünüyorlardı. Bazıları imamın kadın eline dokunduğu için abdestsiz namaz kıldırdığını, bu yüzden namazlarının geçersiz olduğunu söylüyordu. Sökeli hemşehrilerimin şikayetlerinin bir benzerini yıllar sonra başka bir vesileyle de duymuştum. Bir keresinde Konya'da bir konferans vermeye gitmiştik. Cumhuriyet'ten çok önce gelip Orta Anadolu'ya, bu arada Konya'nın Kulu ve Cihanbeyli ilçelerine yerleşmiş Kürtlerle tanışmış, sohbet etmiştim. Son yıllarda göç eden Kürtlerle ilişkileriniz nasıl diye sorduğumda bana şu cevabı vermişlerdi. Pek bir temasımız yok. Ama bir keresinde Konya müftüsü bizim ileri gelenlerimizden birilerine Ağrılıların oturdukları mahallede cemaatle imam arasında bir problem var. Siz onların dillerinden anlarsınız, bir sorun bakalım imamla dertleri neymiş demişti.
Onlar gidip sorunca cemaat, bu imam abdestsiz namaz kıldırıyor, biz Şafiiyiz, imam hanımının elinden tutup camiye geliyor bazen ve abdest almadan önümüze geçiyor. Bir keresinde de köpeğini getirmişti caminin avlusuna diye şikayetlerini dile getirmişlerdi. Bizim Van Erciş'te ve bölgenin başka yerlerinde elbette Hanefiler var ve camilerde Hanefi imamlar da namaz kıldırır. Bu imamlar da sosyolojiyi dikkate alırlar. Mesela namazlarda Fatiha okuduktan sonra cemaatin Fatiha'yı okuyacağı kadar bir süre bekler, sonra Zamm sure okurlar, Veleddallin diye okumaya özen gösterirler. Şafiilerin hassas oldukları diğer hususlara dikkat ederler. Dolayısıyla ya Van ve civar illerdekine benzer bir ara formülü bulmak ya da Orta Anadolu Kürtleri gibi Hanefi olmak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü kültürel beklentilerinin karşılığını göremedikleri için kabuğuna çekilen topluluklar bir süre sonra geldikleri yerin kültürünü, geleneğini de unuturlar. Nitekim son ziyaretimde Söke Kürtleri arasında namaz kılanların oranında toplumsal gelecek açısından ürkütücü bir düşüş yaşandığını gözlemledim. Mezhebi olarak uyum sağlamamışlardı. Mela, Seyda, Şeyh gibi dini hayatlarını besleyecek kaynakları da geldikleri yerlerde bırakmışlardı. Bu yüzden dine epey mesafeli hayat tarzının akışına kapılıp gitmişlerdi. Ebusuud Efendi haklı. Bir arada yaşamanın formülü dindir. Dinin insan hayatına yansıması da mezheptir. Bu da yoksa tükeniş kaçınılmaz olur. Tabi bölgenin geneli açısından Hanefiliğin de can çekiştiğini unutmadan.